Merhaba, bugünkü videomuzda Luis Bien markasına ait diş beyazlatma setinden bahsetmek istiyorum. İnternette en çok satan ürünler arasında yer alan bu seti sizler için araştırdım. Nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır, kullanıcı yorumları nelerdir ve güncel satış fiyatıyla alakalı aklınıza takılan pek çok sorunun cevabını sizlerle paylaşıyor olacağım. Öncelikli olarak Luis Bien diş, diş beyazlatma seti dişlerin doğal beyazlığını geri kazanmak ve daha beyaz bir gülüş elde etmek için tasarlanmış oldukça etkili bir ürün. Güvenilir içerikleri sayesinde diş minesine zarar vermeden lekeleri ve renk değişimini azaltmaya yardımcı olur. Diş beyazlatma seti diş hekimi kontrolünde yapılan işlemler kadar etkili sonuçlar sunar ve kolay kullanımı sayesinde evde rahatlıkla uygulanabilir. Diş lekelerini gidermeye yardımcı olurken dişlerin daha beyaz görünmesini sağlar, diş yüzeyindeki renk değişimlerini azaltarak doğal beyazlığı geri kazandırır, diş minesine zarar vermez ve hızlı bir şekilde diş beyazlatması yapar. Bunun yanı sıra kendi evinizde rahatlıkla uygulayabilir, zaman ve maliyet tasarrufu da yapabilirsiniz. Peki ama bu set nasıl kullanılır? Öncelikli olarak dişlerinizi iyice fırçalayın ve durulayın. Diş beyazlatma seti temiz bir yüzeye uygulanmalıdır. Diş beyazlatma jeli uygulama plakasına dişlere yerleştirin ve ağızda oluşan boşluklar olmayacak şekilde rahat bir oturuş elde edin. Plakayı ağzınıza takıp otuz dakika boyunca bekletin. Jelin etkili olması için bu süreyi aşmamanız çok önemli. Bekleme süresi sona erdikten sonra plakayı çıkarın ve ağzınızı iyice durulayın. Dişlerinizi tekrar fırçalayarak temizleyin ve işlemi günde bir kez olmak üzere uygulamaya aralıksız devam edin. Kullanıcı yorumlarından da bahsetmek istiyorum. Bir kullanıcı şu yorumu bırakmış. Bu diş beyazlatma setiyle harika sonuçlar aldım. Dişlerimdeki lekelerin azaldığını ve daha beyaz bir gülüşe sahip olduğumu fark ettim. Hem uygun fiyatlı hem de kolay uygulaması sayesinde benim için tam bir kazanç oldu demiş. Bir başka kullanıcı Luis Bien diş beyazlatma seti dişlerimdeki sararmayı hafifletti ve dişlerimin daha temiz görünmesini sağladı. Dişlerimi güvenle beyazlatmak için bu ürünü kullanmaya devam edeceğim demiş. Bir başka kullanıcı ise diş beyazlatma setini düzenli olarak kullandığımda dişlerimdeki renk değişimlerinin azaldığını gördüm. Tedavi sonrasında dişlerim daha parlak ve beyaz görünüyor. Bu yüzden de kesinlikle tavsiye ediyorum. Ayrıca bu işlemi bir diş doktorunda yaptırmaya kalksaydım çok daha yüksek maliyetlerle ancak elde edebilecektim demiş. Siz ne düşünüyorsunuz? Daha önce hiç bu markaya ait diş beyazlatma setini kullandınız mı? Kullandıysanız ya da kullanmadıysanız varsa sorularınız ya da deneyimleriniz aşağıdaki yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyen diğer izleyicilerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.